Bu video, Akşemseddin Hazretlerinin Makamat-ı Evliya, yani Evliya Makamları adlı eserinden alınmıştır. Bu bölümde, Âdem aleyhisselâm'ın makam ve mazharını, cezbe ehlinin derecelerini ve tasarruf sahiplerinin mertebelerini dinleyeceğiz. Şimdi, Âdem aleyhisselâm'ın makam ve mazharını açıklayalım. Âdem aleyhisselâm, yeryüzünün mazharıydı. Yeryüzünün bütün unsurları toplandığı yerden yaratıldı. Eşyanın en seçkini olduğundan, Hakkı Teâlâ, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Allah Teala, Adem'e bütün isimleri öğretti. Zira adı olan her şeyin ismi, evliyaya malumdur. Her ismin hakikati velilerce bilinir. Hatta asla nazar ettiklerinde bütün varlıkların hakikati olan Ruh-i Muhammedi'yi, Ruh-i Muhammedi'nin hakikatinde ise Hakk'ı görürler. Hak Teâlâ, varlıkları bir tabiatta terkip etmedi. Çünkü Adem'den başka hiçbir şeyde zata mazhar olacak kabiliyet bulunmadı. Adem, sıfatların terkibine de mazhar olduğundan, insanların çokluğu yani kesret-i insan meydana geldi. Ruh-i Muhammedi'den Adem'in sureti zahir oldu. Hakk'ın birliğini halkına bildirdi ve bu hakikati kelam-ı kadiminde beyan etti. Hak Teâlâ'nın Adem'i dünyaya getirmesindeki maksat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek varlığını miraç kılmak ve bu alemi onun nuruyla aydınlatmaktı. Şimdi, cezbe ehlinin makamlarını açıklayalım. Cezbe ehli öyle kimselerdir ki, fena makamına mürşitsiz varırlar. Hak'tan, her şeyde doğrudan feyz alırlar. Ve o anda hicapsız bulunurlar. Zatı müşahede ederler. Bu hal, aklın sınırları içine sığmaz. Onlar, hayranlık ve şaşkınlık içindedirler. Levh-i mahfuza nazar ederler, üzerindeki yazıları okurlar. Remizli sözler söylerler. Bu sözler, olmuş veya olacak şeylerdendir. Bu makamda olan meczupların sözlerini, aklın hududu içinde yaşayan kimseler anlayamaz. Çünkü bu öyle bir makamdır ki, meczublar her nefeste bütün varlıkların ilmini bilirler. Onların evveli ve ahiri yoktur. Kendilerinden başkasından zevk almazlar. Zira öyle bir deryada gark olmuşlardır ki, o denizin ne kenarı vardır ne dibi bulunur. Eğer fena alemine de varırlarsa, kendilerine safa gelir. Ömürleri boyunca o halde kalırlar. Bu vasıftaki velilerin irşadı, riyazet veya mücahedeyle değildir.
Onların irşadı nazarlarındandır. Bir müridi irşad etmek istediklerinde onun hakikatine nazar ederler. Eğer Hakk'ın marifeti için yaratılmışsa bir bakışta onu makamına eriştirirler. Değilse hiç iltifat etmezler. Ona itikadına göre himmet ederler ve istedikleri yerde bulunurlar. Böyle müride suri mürid denir. İşte cezbe ehlinin makamı budur. Şimdi tasarruf sahiplerinin makamlarını açıklayalım. Tasarruf sahipleri iki sınıftır. Biri zahiri, diğeri batinidir. Zahiri tasarruf sahipleri padişahlardır. Ellerindeki hükümle tasarruf ederler. Batini tasarruf sahipleri ise velilerdir. Gizli alemde tasarruf ederler. Onlar, alemin yedi iklimine hükmederler. Yedi yıldız bile bu yedi velinin emrindedir. Her gün hizmetlerinde yüz sürer, aynı anda icabet ederler. Bu veliler o yıldızlara hükmederler. Ne ilim ortaya çıkarsa, levh-i mahfuza nakş olunur. Alemin kutbu buna nazar eder, görür ve o yedi tasarruf sahibine bildirir. O gün, o saatte Hak'tan ne emr olunursa, tasarruf sahipleri o yıldızlara hükmeder, Hakk'ın emrini yerine getirirler. Alemi nizama sokarlar. Hakk'ın emrinin dışında küçük ya da büyük hiçbir ilimle meşgul olmazlar. Bir çöpü bile diğeri üstüne koymazlar. Hakk'ın izni dışında hiçbir şey yapmazlar. Daima alemin kutbuna nazar ederler. Alemin kutbu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruh-i şerifine nazar eder. O ruh da zata nazar eder. Zira Resulullah'ın ruhu Zatullah'a ayna olmuştur. Ondan başka bir şeyden müşahede edilmez. Levh-i mahfuza nakş olunan her ilim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhundan gelir, feyizlenir ve yayılır. Bu tasarruf sahipleri bazen fenaya varırlar. Resulullah'ın ruhundan zata nazar ederler. Sonra, biiznillah, yeniden tasarruflarına dönerler.